Yine evden çıktığımız gibi giriş yapıyoruz.
Evet ama artık bugün daha rahat bir şekilde keyfimize göre gezeceğiz.
Çıkarsa. Evet.
Yani bugünün esas amacı artık amaç denmez yani. Bugün esas gündemi gezmek sadece.
Evet.
Biraz etrafı keşfedeceğiz. Onun için çıktık.
Evet. Yeni bir günden bu arada herkese merhaba. Şimdi bir önceki videoda söylediğim gibi evimizi aldık ve nasıl gidilir, etrafında hangi hatlar var, işe nasıl gidilir, işte merkezi yerden nasıl gidilir, her şeye bakmak için ve etrafındakileri tekrar şöyle bir bakmak için, o gün bakmıştık ama hani şöyle bir tekrar bakmak için kafamızda hiçbir soru işareti kalmasın diye bugün rahat rahat oraları gezeceğiz. Ve bugün çok rahat bir gün olacak bizim için de. Şimdi evden çıktık ve bayağı geç bir saat, hani yayıla yayıla oturduk. Kahvemizi içtik, kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik, meyvemizi yedik falan. Öyle çıktık yani, bayağı rahatız şu anda. Çok güzelmiş hava ya, 15 derece ve böyle kısa kolun üzerine sivitle bile çok rahat bir şekilde gidilir. Hatta kısa kollu bile gidilir. O kadar güzel hava şu an. Burada metronun sonuna geldik. Sonunu görmek değişik hissettiriyor. Oha! Nasıl güzel görünüyor gözüm. İnanamadım şu an. Aa, bu ışık çok güzel. Burada fotoğraf çekilmeliyiz bence. Çok hoşuma gitti. Yani bir dakikadan bir şey olmaz bence. Yani bence.
Bir şeyler yapabiliriz tabii ki. Küçük küçük. İşte bunlar hep hatıralar değil mi aşkım?
İşte bunlar hep anı olsun diyor. Ya benim Instagram'ım hala kapalı, çıldıracağım. 24 saat geçmesi gerekiyor galiba gerçekten. 50 defa denedim. Başta account'um görünüyordu ama sonra Instagram'er olarak görünmeye başladım. Kendi kişisel account'umdan işte attığım mesajlar falan, işte bir şey yollamışım mesela, hani oradan takip edin falan diye. Şu an sadece Instagram'er olarak görünüyorum ve bir Instagram'ım yok. Çok sinirliyim. Eğer Instagram'ım açılırsa adımı Tuğçe Akkoç diye değiştirdim 2 U'yla ve aşağı linkini bırakırım. Umarım çıkar ve beni oradan takip edebilirsiniz. Umarım.
Çok üzülüyorum şu an. Lütfen bu video bitmeden Instagram açılsın lütfen. Lütfen. Ay ne kadar güzel düşünmüşler böyle her yere ayna. Sırf biz fotoğraf çekelim <laughs> diye, video çekelim diye. Ve geldik. Etrafı geziyoruz şimdi. Ben oldukça acıktım yine. Şimdi saat 6 oldu aslında. Normal yani acıkmış olmam. Ve ışık gene mükemmel yani. Gerçekten bu şeyi çok seviyorum. Bunun adı neydi?
Göreceğiz sevgili, göreceğiz.
Bunun adı neydi ya? Golden Hour. Bayılıyorum ya buna. O kadar güzel yapıyor ki Instagram filtresi falan halt yemiş yani. Bayağı seviyorum bu işi. Bir fotoğraf çekildim az önce ama hiç emin değilim, bakayım. Birkaç tane çektim bakayım kendimi nasıl oldu. Gerçekten çok güzel. Buranın iklimi bir tık sert.
Evet. <laughs> Çok sıcak hava aslında yani sen onu söylemek istiyorsun.
Bir tık. Evet. Evet.
Güzel. Belki daha böyle ifade edebiliriz bence, değil mi?
Evet.
Çok böyle sıcak basıyor, öyle düşün hani.
Sıcacık. O kadar sıcak ki inşallah sesim geliyordur yani, o kadar sıcak.
<laughs> Çok.
Güneşten inşallah sesim geliyordur şu an.
Evet, güneş var ama biraz fazla ısıtıyor diyelim.
Çok ısıtıyor ama bir şey söyleyeyim, gerçekten hakkını yemem.
Ben böyle şuradan şıpır şıpır terlemeye başladım mesela.
Güneş güzel ısıtıyor. Böyle saç diplerim falan terledi.
Hani.
O kadar.
Aynen.
O kadar yani. Evet. Şimdi birkaç tane market bakıyoruz. Benim için market çok önemli. Hani evin etrafında. Çünkü biz evde bir şeyler yapmayı çok seviyoruz. Hani böyle dışarıda çok yemek arayan <laughs> bir çift değiliz. Ve çok seviyoruz evde böyle hani her şeyi yapmayı. Pandemi bize iyi geldi yani bu anlamda. Mutfağı bayağı sevmemizi sağladı. O yüzden bizim için market çok önemli. Önemli olduğu için de ilk zaten hani evin yakındaki marketlere bakmak istedik. Bir tanesine gireceğiz ve marketlerin içindeki işte unlu mamul <laughs> Bäckerei reyonlarından da böyle bir şeyler alıp hafifçe karnımızı doyuracağız eve gidene kadar bizi tutsun diye.
Ve buranın en büyük alışveriş merkezine gideceğiz aslında.
Evet.
Şimdi ona yürüyoruz.
Ne kadarmış? Evden ne kadar uzaklıktaymış? Şöyle bir test ediyoruz. Bugün tamamen test günü yani. Çok güzel görünüyor. Hazır şey yapıyorlar, paketler. Bunu hazır alıp çorba yapıyorsun direkt. Ne yapacağım belli. Telefonu değilim ama böyle şeyler benim de dikkatimi çekiyor. Yerin güzelliğine bakar mısınız? Bir de burası var. Bir de burası. Bayıldım. En önemli reyon. Burada yaşanır. Şu an okeyiz.
Yaşanır mı?
<laughs> Yaşanır.
Okey mi?
Çıktık şimdi. Almanlar bu ekmek işini o kadar iyi biliyor ki. Anlatamam. Şu ekmeklere bayılıyorum. Yani o kadar güzel geliyor ki böyle tatlı gibi ama değil.
Sen acıkmışsın da sevgilim ya.
Ya tabii canım, acıktık da <laughs> ama bu ben, aynen bu ben nereden gel?
Öyle düşün yani. Ama güzel ekmekler, evet.
Hamburg'dan dönerkendi galiba. Böyle alelacele dönmüştük. Bu Hamburg muydu Mert? Berlin miydi? Yani ikisinden birinde böyle koştura koştura yetişmiştik. Hem uçağa hem havaalanına niye öyle bir şey yapmışız. Ve o gün almıştım. Ne zaman bu ekmekten yesem hep aklıma o gün geliyor. Böyle şey yapmışız. İşte uçakta falan yemiştik. Böyle Almanya'da yiyecek olarak neredeyse işte kahveleri falan saymazsak son aldığım şeyi o anda yiyordum ve hani tekrar eve dönme hissi falan geliyor. Şimdi çok daha farklı her şey. Öyle yani. Bu arada Instagram'ım hala açılmadı. Hala açılmadı. Ve şey de önce böyle username'im falan görünüyordu. Artık o da görünmüyor. Instagrammer. Bir Instagrammer olarak kaldım ve kime ulaşacağımı da hiç bilmiyorum. Saat 8 olmasını bekliyorum, 24 saat. Çünkü saat 8'de dolacak. Umarım her denediğimde 24 saat atmıyordur. Tek umudum o şu anda. <laughs> Çünkü her seferinde 24 saat sonra geri döneceğiz diyorlar. Umarım öyle bir şey olmuyordur. Öyle bir şey olursa bir gün daha beklemem lazım. O yüzden giriş yapmayı kestim şu an için. Bekliyorum saat 8 olmasını. Ne? Bir defa salatalık yiyeceğim. Hangisini almak lazım acaba? Merak ediyorum.
Şey,
Bu buraya zor sığdı şu an. Ben yemiştik daha önce.
bundan alalım mı?
Gayet güzel.
Evet.
El yapımı mı? El yapımı.
Ya el yapım işte, yarı yani herhalde iyi bir fabrikasyon.
Tamam, bunu yemiştik zaten. Şundan al bakalım. Bakayım mı tipine?
Yani yanlış anlamıyorsam evet öyle.
Bakayım tipine.
Bu muhtemelen tadı biraz daha erişteyle benziyor olabilir.
Bakalım. Bay bay. Bunu alıyoruz. En sevdiğim şeylerden biri. Yoksa bundan almak istiyordum.
Bakıyoruz. Her şey yolunda. Ve dalgalı son zamanlar. Ki bakalım çocukluğumdaki gibi misin?
Bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama şeyi sen seç. Ben karışmayacağım. Ben seni baş başa bırakıyorum.
Bu markayı mı?
Evet, bunları al ama istediğini al.
Şunlar olmaz. Şu sanki. Şimdi o böyle sadece biberli falan gibi bir şeydi ama bu çok güzel. Çok hoşuma gitti, bu olsun. Nestle'ninmiş bu. Biliyor muydun?
Yok, bilmiyorum. Ama şey, bilirim, öğrenirim. Okey. Diyorum ben.
Nutrition Score'da C'ymiş. Bunu aldık şimdi yemek için. Bakalım tadı nasılmış. Görüntü bayağı iyi. Yani nereden baksanız aynı. Şu an için her şey yolunda. Vardı. Kasada çok sıra vardı, gösteremedim. Pizzayı ve bunları aldık. Burada yine bir suyumuz var. Ve
Almanya'da yiyeceğimiz ilk patates.
buna bayılıyorum.
Mükemmel kokuyor şu anda.
Ay bu çorbaya bayılıyorum ya. Of. 3 defa yedik geldiğimizden beri. Bir 3 tane daha var. Şimdi videoları düzenliyordum. Bu videoya son yapmamışım. Onu fark ettim. O yüzden bir son klibi çekmek adına <laughs> şimdi bunu kaydedeyim, bunu ekleyeyim dedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bunu böyle galiba çok uzun olur diye düşünmüşüm. 2 günlük falan diye düşünmüşüm ama çok uzun olacaktı öyle. Şimdi 10 dakikada bırakmak istedim. Böyle 11 dakikada falan bırakmak istedim. Onun için burada kesiyorum bu videoyu. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni bu arada yeni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Onu da buraya yazıyorum şimdi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.